Sürtünmeli yatay bir yolda M kütleli cisme F kuvveti şekildeki gibi uygulanıyor. Cisim delta x kadar yer değiştirdiğine göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? bir. F kuvvetinin F Y bileşeni iş yapmaz. Bu ifade yanlıştır. Cisme sürtünme etki ediyor. Sürtünme kuvveti de cismin, bakın K çarpı cismin ağırlığı artı F Y kadar olur. Dolayısıyla sürtünme etki, sürtünmeye etki ettiği için F Y, yani cismin ağırlığını artırıcı yönde etki ettiği için sürtünme kuvveti artar. Dolayısıyla e, F Y bileşeni iş yapar. iki. F kuvvetinin yaptığı işin tamamı kinetik enerjiye aktarılmıştır. Ortam sürtünmeli olduğu için enerjinin bir kısmı ısıya dönüşür. Bu ifade yanlıştır. üç. Cismin kütlesi kazanacağı hızı etkiler. Doğru. Cismin kütlesi cismin ivmesini etkiler. Cismin ivmesi de cismin kazanacağı hızı etkili, etkiler. Evet, doğru cevap C seçeneği olur.